Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi endekse göre analiz yapıyorduk hatırlarsanız. Şunları kaldıralım. Şimdi 2 saatlik grafikte Bitcoin'de ters korelasyonu endekse bakıyoruz. Daha önce destek hattı burasıydı. Destek hattından sırayla bakacak olursak trend hattına yukarı doğru kırınca bu da aşağı doğru kırdı. Yukarı doğru kırınca bu da aşağı doğru kırdı Bitcoin yani. Burada yine yukarı doğru kırınca bu da aşağı doğru kırdı. Şimdi şu aşamadan sonra önemli yine desteğe geldik. Bitcoin 39.000 40.000 seviyelerinde. Şimdi bu sefer tekrar buradan yukarı doğru kırarsa biz de buradan aşağı doğru kırarız. Bitcoin olarak. Yalnız buradan diyelim ki aşağı doğru kırdı. O zaman bu seviye yukarı doğru kırılır ve tekrar 42.000 ve onun da üstüne çıkma ihtimali var. Bu bir düzeltme olur ta ki şuradaki aşağıdaki hareketli ortalamaya kadar. Yani buradaki yukarıdaki hareketli ortalama aşağı kırılırsa aşağı kadar, bu aşağıdaki hareketli ortalamaya kadar bir düşüş olur. Bitcoin'de de 45.000'li seviyelere kadar bir yükseliş olur. Ama eğer burayı kıramazsa bu sefer burada bir harmonik formasyon oluşur. Yani şuraya kadar gelir. Şöyle şuralara kadar bir yükseliş olur yani. Sonrasında buralardan 45.000 seviyelerden bir düzeltme görürüz. Devamı işte buradan sonra başlar. Bu böyle yukarı doğru giderse farklı. Buradan aşağı doğru gelirse 48.000 50.000'lere doğru bir yola çıkış olur. İnşallah dediğim gibi 45.000'li seviyelere kadar bir burası aşağı kırılır da 45.000 48.000'li seviyelere kadar bir yükseliş olur. Ama buradan dönerse de tekrar aşağı doğru bir kez daha bir düşüş olabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var.